İbrahim elimdeymiş benim.
Yükler misin abi ya?
Ali abi.
İzledikçe gülerim abi. Atayım abi, neredesin?
Abi biraz öne taşıyın hadi. Ha,
Abi izledikçe gülerim, yüklesin ya.
Diğeri arkada kaldı abi.
Oyuncu bırak yap.
Evet, baraj kuruluyor. Baraj
Oyuncu yap. Oyuncu yap lan. Oğlum oyuncu bırak yapsanıza.
Barajı deldi geçti.
Benim kimsem yok.
Ah.
Beni öldürün.
Gel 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 gel.
İyi vurur, oradan golü var, iyi vurur. İyi vurur.
Diğeri arkada kaldı abi.
Bizim böyle işimiz olmaz. Sıkın lan kafama hey. Hacı amca. Sık kafama sokarım böyle işe.
İşareti verdi. Evet. Geliyor, geliyor, evet işaret verdi. Gel, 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 hala veriyor. Hadi. Veriyor artık vursana. Vur diyor seyirciler, geliyor, vuruyor ve gol. Aman barajı.
Aman ezdim mi?
Evet.
Tiplere bak.
Göztepe.